Son dakika gelişmeler kanalından herkese merhabalar. Sizlere güzel bir gün diliyorum. Ne yazık ki üzücü bir olayla karşınızdayım. Gebze ilçesi Sultan Orhan Mahallesi'nde yaşanan olayı sizlere paylaşıyorum. Gebze'de ikamet eden YY'nin evine haciz işlemleri için giden İstanbul Barosu'nda kayıtlı avukat Ersin Arslan ile ev sahibi arasında tartışma çıkmıştır. Tartışmanın bir anda büyüyerek kavgaya dönüşmesiyle birlikte ev sahibi YY tabancasından çıkan kurşun avukat Arslan'ın göğsüne isabet ederek ağır yaralanmıştır. Ağır yaralandıktan sonra çevredeki vatandaşlar hemen 112 aramıştır. Ne yazık ki Ersin Arslan tüm çabalara rağmen kaldırıldığı özel hastanede hayatını kaybetmiştir. Allah'tan rahmet, geride kalan ailesine ve eş dostlarına başsağlığı diliyorum. Bir sonraki güncel haberlerden bilgidar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.